Felç deyince hepimiz bir adım geri gidiyoruz. Tedirgin oluyoruz, geri dönüşü yokmuş gibi geliyor. Felç dediğimiz, yani beyin enfarktüsü dediğimiz şey nedir?
<clears throat> Şimdi bir defa felç dediğimiz şey beyni kanlandıran damarların tıkanması veyahut da o damarların çatlayıp kanın beyin dokusu içine fışkırması veyahut da basından da bildiğimiz damarların ayrışma yerlerinde ortaya çıkan baloncukların patlamasıyla ortaya çıkan kanamalar. Tıkanma hadisesi bütün felçlerin %80-85'i, kanamalar o %15-20'si kadardır. Onun için ağırlıklı olarak felç dediğimizde beyin damarlarının tıkanmasını anlıyoruz biz. Önemi de şuradan, toplumda ölüm nedenleri içinde 3. sırada yer almakta. Kanser ve kazalar sonrasında, kalp krizi sonrasında. Ama buna karşılık insanların yaşamını yardıma muhtaç hale getirmesi, bir kişinin yardımı altında yaşamını sürdürmesine neden olması bakımından da birinci sırada. Bu nedenle hem kişiler hem toplum açısından son derece önemli bir hastalık. Hepimizin belli bir yaşta mutlaka yakınımızda tanıdığımız, bildiğimiz kişiler vardır ki böyle bir rahatsızlık yaşıyor olsun.
Evet hocam, aslında söylediğiniz o kadar doğru ki ölüm nedenleri arasında bile başta yer alıyor ama daha da insanı ürküten tarafı var. O da yaşamını handikaplı olarak sürdürüyor olmak. Tabii bu hem kendisi için hem de çevresi için büyük sıkıntı. O felçli bir insan bir ailenin bütün meşgalesi haline gelebiliyor. Peki şimdi siz dediniz ki çok önemli iki tane nokta söylediniz. İki yoldan bu oluyor. Bir damar ya tıkanıyor ya da damar çatlıyor ve kanıyor. Yani o bölge kanlanamıyor. O bölgeye kan gitmiyor. Ama ağırlıklı olarak bunların %85'i mi dediniz?
Evet.
%85'i tıkanma nedeniyle, %15'i kanama. O zaman demek ki öncelikle tıkanmanın üstüne gideceğiz.
Evet.